Kentlere yeni ve modern bir çehre kazandıran yeni bir kentsel dönüşüm rehberinde tekrar karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Türkiye İnşaat Malzemecileri Sanayicileri Derneği Başkanı Dündar Yetişener bizlerle birlikte. Dündar Bey, öncelikle hoş geldiniz diyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum Hande Hanım. Tekrar Bloomberg kanalında sizlerin konuğu olmak ve kentsel dönüşüme bu kadar önem veren bir kanalda 10 gün içinde bu ikinci yayına katılmak farklı konularda ama çok değerli benim için.
Biz teşekkür ederiz ve iyi yayınlar diliyorum. Kentsel dönüşümle başlayacağız. Kentsel dönüşüm dediğimizde nedir? Yeni binaların inşası demektir. Tabii ki daha güvenli, daha kaliteli binaların inşası demektir. Bu da neyle sağlanır? Tabii ki inşaatta kullanılan malzemelerle sağlanır ve burada da hemen sizin sektörünüze geliyoruz. Ben öncelikle şunu da öğrenmek istiyorum. Türkiye'de inşa edilen binaların yüzde kaçında standartlara uygun malzeme kullanılıyor? Yani diyebilir miyiz? Türkiye'de inşa edilen binaların %100'ü standartlara uygun mu Dündar Bey?
Yok, kesinlikle değil. Eğer böyle bir şey olsa hani zamanında söylemiş, bu okullar olmasa ben bu milli eğitimi ne kadar <laughs> güzel idare ederim diye, aynı onun gibi bir örnek. Kesinlikle şu anda kentsel dönüşümün bir talep fazlası gerekti. Eğer bir talebi çok fazla sayıda bir malzeme ihtiyacı olacak. Bu malzemeler eğer kaliteli ve doğru malzemeler değilse üretilen malzemede dolayısıyla malzeme bozuk olunca veya eksik olunca veya standart dışı olunca dolayısıyla üretilen binanın da sonuçta çıkan binada kesinlikle kaliteli olmayacaktır.
Evet. Peki yüzde kaçında bu standartlar uygulanıyor? Var mı böyle bir istatistik yani?
Hayır, böyle bir istatistik yok. Fakat yüzde diye baktığımız zaman şöyle bir şey var. Bir binanın üç tane bileşeni var. Bunlardan bir tanesi tasarlayıcılar, binayı mimarlar, mühendisler.
Hı hı.
Bir bileşeni malzeme, diğer bileşeni de müteahhitler, binayı yapanlar. Dolayısıyla bu üç bileşenin içine baktığınız zaman inşaat malzemeleri bir bileşen olarak gözüküyor. Ekonomik değer olarak baktığınız zaman ne gözüküyor? İnşaatın Türkiye'deki genel Türkiye inşaat piyasasının toplam büyüklüğü 97 milyar. Yurt içi pazar büyüklüğü 72 milyar. Bu geçen yılın rakamları.
Evet.
Malzeme sektörü sadece 52 milyar. Dolayısıyla üçte bir bileşen, üçte iki aslında büyüklüğe erişiyor. Dolayısıyla bu büyüklüğün kontrol edilebilir şekilde kaliteli olması lazım. Bizim de gerek raporlarımızda gerekse sonuçta bildirimlerimizde hep söylediğimiz şey, bu malzemeler eğer kalitesi denetlenmez ise ve kaliteli standarda uygun yapılan üretimler binaları da kullanılmazsa bunun sonu biz Türkiye olarak pahalı ödedik. Artık bir daha yaşanmış tecrübelerden tecrübe edelim, bir daha bunları pahalı ödemeyelim.
Evet, zaten canın geri dönüşü yok Dündar Bey.
Canın gerisi dönüşü yok. Binalar geri geliyor, canlar geri gelmiyor.
Evet, depremlerde de bu acı tecrübeleri yaşamış bir ülkeyiz. Bu konuda çok daha hassas olmalıyız. Biz de zaten Bloomberg HT olarak bu konuya, kentsel dönüşüme bu amaçla ondan dolayı da çok daha fazla eğiliyoruz. Şimdi biraz da derneğinizle ilgili ben devam etmek istiyorum. İnşaat Malzeme Sanayicileri Derneği. Türkiye'yi de aldınız tabii ki ön başına, Türkiye İnşaat Malzemecileri Sanayicileri Derneği olarak. Siz bu kentsel dönüşümün neresindesiniz?
Tam göbeğindeyiz.
Neler yapıyorsunuz?
Şimdi bu kentsel dönüşümde biz bilinçlendirme çalışmaları yapmak zorundayız. Bir yandan kanun koyucuya, bir yandan kullanıcıya, bir yandan da bu kentsel dönüşümde son ev sahibi olacak olan son kullanıcıya. Bu üç bacağın en önemli şeyi bilinçlendirmek. Biz niye varız? Bütün bu ekonomi niye var? Her şey insan için. Yapacağımız tüm çalışmalar insan odaklı olmalı. Çünkü insanı sadece güvenli yapılar için kentsel dönüşüm, biz buna da katılmıyoruz. Sadece güvenli olması yetmez. Bu binaların yeşil olması lazım. Enerji verimliliği olması lazım. Yapılacak her şey insanın sürdürülebilir yaşamında aylık ödeyeceği fiilere kadar ne kadar tasarruflu binalarda otururlarsa o güvenin bir yandan da zevk tarafı olur. Yoksa ben harika yeşil bir binada oturuyorum, harika çevreye bakıyor, çok güzel. Bu dönüşüm eğer can güvenliği taşımıyorsa ve enerji verimliliği taşımıyorsa ve doğru bir şekilde yapılmamışsa biz bunların yapılması için gerek kanun koyucuya gerekse son kullanıcılara bilinçlendirme çalışması yapıyoruz.
Şimdi burada ben hemen can alıcı soruyu da sormak istiyorum. Hakikaten vatandaşlarımız ev alırken önce neye bakar? Fiyata bakar, sonra sosyal tesislere bakar, donatılar, peyzaj, dekorasyon, bunlar ilk bakılan şeylerdir. Ama pek çoğumuz, biz de dahil olmak üzere, hakikaten o binada güvenli, kaliteli malzeme kullanılmış mı? Ki bu nereden başlar değil mi? Çatıdan temele kadar.
Peki bunu nasıl anlayacak vatandaşlar? Yani satın aldığı evin kaliteli malzemeyle kullanılıp kullanılmadığını nasıl bilebilecek?
Bakın, <clears throat> özür dilerim. Toplumumuzda çok güzel bir farkındalıklar başladı. Her konuda farkındalıklar başladı. Biz şimdi yeşile farkında oluyoruz, her şeyin farkında oluyoruz. Madem biz insan için çalışıyoruz, o zaman konutlarımızın sadece mesela bir Çınarcık örneği verelim. O tarihteki Yalova örneği verelim. Şimdi hepsi deniz görüyordu. Hepsinin arkası ormana bakıyordu. Un ufak oldu.
Evet.
Şimdi neye bakacak? Bina ömrü içinde, binanın içinde herhangi bir zevkten dolayı, renkten dolayı değişebilecek, yapısal olmayan bir mutfaktı, banyoydu, bunlar zaman içinde her şey değişebilir. Bunlar çok önemli değil. Konumu çok önemli değil. Sizin de söylediğiniz gibi çatıdan temele. Peki bunu nasıl anlayacak? İşte biz bunun için varız. Biz şeffaf bir şekilde İMSAD üyeleri Türkiye'deki ihracatın, inşaat malzemesi ihracatın %75'ini sağlıyor. Yani kalitesini dünyaya kabul ettirmiş. Şimdi son ev alıcı bunu sorgulayacak. Ya bu malzeme standarda uygun mu yapılmış? Dünya kalitesinde mi yapılmış? Ar-Ge ile inovasyona dayalı bir dünyanın kabul ettiği bir malzeme mi? Sürdürülebilirliği var mı? Bunları nereden öğrenecek? Artık dünya bir tuşla her şey elinde. Sorgulayacak. Kime sorgulayacak? Malı aldığı müteahhite, işverene diyecek ki benim malzememin camında ne kullandın? İzolasyonunda ne kullandın? Ve bunu da kendi bir cep bilgisayarından bile çek edebilecek durumda. İşte bu farkındalıktan bahsediyoruz. Bu farkındalığı hemen bugün sizle konuşurken ya ne dedi? Bana A malzemesi dedi, B malzemesi. Bakayım bu B malzemesi bu standartlara dahil bir malzeme mi? İşte biz onun için Avrupa İnşaat Malzemecileri Sanayicileri Derneği aynı zamanda yönetim kurulu üyesiyiz. Orada da kural koyucunun nasıl çalıştığını ve nasıl denetlediğini biliyoruz. Bunu da bizim ülkemizde de yapabiliriz. Benim ısrarla söylediğim bir şey var. Japonya'da deprem olduğu zaman insanların burnu kanamadan yarım saat sonra tekrar işlerine gidebiliyorlarsa aynı şeyi biz yapmaktan aciz değiliz ki. Bizler de yapabiliriz. Niçin? Sadece doğruyu doğru yerde doğru planlamayla kullanacağız. Peki bu doğrunun nasıl kullanıldığını kim bakacak? İşte orada kural koyucu denetlemeyi yapacak. Kentsel dönüşüm yasası çıktı. Geçen sene kentsel dönüşüm yasası çıktı. Çok önemliydi. Ama şimdi çıkan yasanın yönetmeliklerle ve denetlemeyle devamlılığını sağlayabilmek çok önemli. Bunun ekonomiye dönüşmesi o zaman hem can kaybı olmayacak Hem de malımız kaybolmayacak, ekonomide kaybetmeyeceğiz.
Evet, siz zaten söylediniz, Türkiye'de ihracatın %70'i bizim sektörde dediniz. 2012 yılı verilerine baktığımızda 21,2 milyar doları görüyorum.
Hemen orada bir düzeltme yapayım.
Tabii.
Türkiye ihracatının %16'sı bizde. Ama inşaat malzemesi sanayisinde 21,2 ile inşaat malzemesi sektörü ihracatın lideri.
%70. Hı hı.
Bu 21,6'nın %75'ini bizim derneğimiz altında yapılıyor.
İhracattaki payınız. Tamam.
Bizim derneğimiz üyeleri yapıyor.
Tamam, sizin derneğiniz üyeleri yapıyor. Genel olarak sektörün baktığımız zaman 21,2 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdi 2012'de.
İhracat var.
Peki şu an itibariyle neredesiniz?
Şu an bugün itibariyle yıla bakarsak, aynı dönem içindeki yıla bakarsak yine aynı büyük bir düşme yok. Fakat ikinci yarı yılda birazcık daha son çeyrek rakamlarında biraz düşme gelebilir. Ama bundan da çok büyük endişe etmememiz lazım.
Peki düşmenin sebebi ne olacak?
Düşmenin sebebi biliyorsunuz ihracat tamamen yurt dışı pazarlar. Yurt dışı pazarlarda da Türkiye'ye pergeli koyduğunuz zaman yaklaşık 2 saatlik uçuş mesafesindeki tüm ülkeler bizim doğal pazarımız. Bu coğrafyadaki en büyük sanayi sektörü biziz. En kaliteliyi, en çeşitliliği üreten sanayi, inşaat sektöründeki sanayi biziz. Dolayısıyla bizim bu sanayimizin doğal pazarlarında şu anda sorun var.
Evet.
Hepimiz biliyoruz. Yakın coğrafyadaki yaşanan sorunlar. İşte biz onun için dedik ki iş adamı, sanayicileri bize durmak yok. Bizim kapasitelerimiz belli. Eğer bu pazar kapanınca duracaksak bu büyük bir yanlış olur. Dolayısıyla yönümüzü değiştirdik. Biz şimdi Afrika pazarına, eskiden Afrika'nın Kuzey Afrika'ya çalışıyorduk. Malum Kuzey Afrika'da da sorunlar çıktı. Biz Orta Afrika'ya ve Güney Afrika'ya, nasipse 17 Eylül 21 Eylül arasında da Güney Afrika'da Türk inşaat malzemecileri olarak bir çıkartma yapacağız. Orada da bulunacağız.
Hayırlı olsun deyip.
Sağ olun.
Peki bu Orta ve Güney Afrika sizin bu 2 saat pergelle çizdiğiniz Avrupa olsun, yakın coğrafyadaki pazarlarınızı kompanse edebilecek mi Dündar Bey?
Yani evet %100 etmeyecek. Fakat buna karşı iyi bir haber var. Malum gelen rakamlar Avrupa'da bir iyileşme söz konusu.
Evet, büyümeye dair işaretler geliyor.
Gelmeye başladı. Ekonomik büyüme, Avrupa'daki ekonomik büyüme biraz hızlandığı zaman mutlaka Avrupa'da inşaat sektörüne de yansıyacak. İnşaat sektörü çünkü Avrupa'da 13 çeyrektir küçülmekte.
Şimdi tahmin ediyorum bu veri bu yılın ikinci yarısında inşaat sektörü biz bu sefer yine en büyük pazarımız olan Avrupa inşaat malzemeleri pazarına biz ihracat yapmaya başlayacağız. Dolayısıyla birazcık doğuda kaybettiğimizi batıda yerine eski yıllarda olmadığı kaybettiğimiz pazarda tekrar canlandığı zaman o zaman biz yine bu senede ihracatta lider oluruz diye bakıyorum.
Peki yıl sonunu kaçta tamamlayacaksınız Dündar Bey?
21.2 idi geçen sene.
Evet.
21.3 de olsa bu senede yine ihracatın lideri olmak için çalışıyoruz. Yani Türkiye bir adım da olsa.
Geçen seneden bir adım da olsa yukarıda olacağız diyorsunuz. Peki ben diğer bir konuya geçmek istiyorum. Özellikle denetim konusunu dediniz siz kentsel dönüşümde. Peki mevcut kanunla uygulanmakta olan uygulama birbiriyle örtüşüyor mu? Tüm Türkiye geneline baktığımızda siz neler diyeceksiniz? Sadece büyük illerimiz açısından bakmayalım, İstanbul, İzmir, Ankara değil de tüm genel Türkiye'ye yaydığımızda kanunla uygulama arasında siz farklılıklar görüyor musunuz düzenlemelere, ki siz denetim konusunda düzenleme yapılmalıdır diyorsunuz. Bunun dışında.
Kesinlikle. Hande Hanım, çok yerinde bir soru. Şimdi hemen ona çok net bir açıklık getireyim. Biz 14 Ağustos'ta hani böyle kanıksanmış depremi anımsama vesaire gibi değil de gerçekten bu iş nasıl yapılmalı? Bir bildiri halinde sunabilirdik. Bir bildiri yapmadık. Bir manifesto yaptık. Manifestodan kastımız şuydu. Ya, sorunlar bunlar, çözümleri de bunlar. Çözümleriyle beraber bir şey vermediğiniz zaman sadece eleştirmek de havada kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim gerek raporlarımız gerekse de dediğim gibi son çıkardığımız manifesto mutlaka yön gösterecek. Burada diyoruz ki kanun çıktı, çok güzel. Fakat bu kanunu eski yönetmeliklerden gelen hali hazırda yapılan bina yönetmelikleriyle mutlaka, mutlaka değil tespit edilmiş çelişenleri var. Ve bu çelişenleri farklı şehirlerde mevzuat hazır ama bu mevzuatı uygulayacak eğitim yok. Daha henüz bilinç yok. Çok taze olduğu için yapılması gereken şey bir, tek bir yapı yönetmeliğine dönmesi lazım bu ülkenin. Herkes aynı dili konuşmalı.
Kuşkusuz.
Yasa bir tane. Afet yasası, kentsel dönüşüm yasası, 6306 sayılı yasa çıkması çok önemliydi. Çıktı.
Hı hı.
Şimdi bağlı yönetmeliklerin onların da her birinin direkt yasaya bağlı olması lazım. Ne olacak? Bina yönetmeliği tek tip olduğu zaman belki yasada bir takım değişiklikler gerekecek. Bu Anadolu için de böyle, İstanbul için de böyle, Karadeniz için de böyle, Güney için de böyle.
Evet. Ve biraz da gündeme bakalım. Gündeme baktığımızda kurun ateşi düşmüyor. Kurlardaki bu artış peki size nasıl yansıyor?
Yani bugünlük, günübirlik çok büyük bir yansıma görmeyeceğiz.
Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kurdaki dalgalanma sektörü nasıl etkiliyor, volatilite?
Evet, şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Doğru konuştuğumuz zaman da çok net bir şey var.
Tabii ki.
Biz neticede sanayicilerin ara girdi malları enerjiye bağlı. Döviz, enerji. Türkiye'nin en büyük cari açığı malum enerjiden geliyor.
Enerji ithal ediyoruz zaten.
Enerji ithal ediyoruz. Ama her enerji ithal eden ülkenin ekonomisinde büyük sıkıntılar olacak değil. Bizim şu anda hem cari borcumuzda hem de bu gelişmekte olan ülkelere bu global para piyasalarında özellikle Fed'in bu parayı birazcık azaltacağım falan demesiyle birazcık rahatsızlıklar hissedildi. Bu da ne oluyor? Bir konut nedir? Sonuçta satılan alan da bunu kredi kullanıp alacak, mortgage kredisi kullanıp alacak. Orada bir faiz ödemesi var. Üreten ve yapan biz malzemeciler de hem sanayi kredisi kullanıyoruz hem de istihdamı sağlayan insanlar. Dolayısıyla faizin çok yükselmesi hiçbirimizin hoşuna giden bir şey değil. Ama kurların da şu anda mesela Merkez Bankası'nın izlediği politikayı ben çok olumlu buluyorum. Çünkü güncel ve sıcak takipti.
Evet.
Güncel ve sıcak takip şunu gösteriyor. Diyor ki ben diyor tamam serbest piyasa, kur kendi halinde falan ama bunu da böyle ihracata avantajdır yüksek kur bir yerde bizim için iyidir. Fakat bizim en büyük inşaat sektörünün geliştiği yer iç pazar. İç pazarda da ucunu kaçırmamak için faizlerin mutlaka mortgage seviyelerinin dünya standartlarına gelebilmesi lazım. Bakın şu anda biz 0.90'lardayız. Dünyada yaklaşık kredi maliyetleriyle kullanılan mortgage oranları %70-75 Amerika'da, 40-43 Avrupa'da. Türkiye'deki mortgage sektörünün şu andaki büyüklüğü %5. Bu neden? Faizden. Yoksa bizim ülkemizde her yıl 500 bin yeni konuta ihtiyaç var. 20 milyon konutun da yaklaşık 6,5 milyonu da yenilenecek. O 500 binlerde her sene ona ilave edecek. Pazar kesinlikle büyüyecek. Bu pazarı doğru büyütmek ancak ve ancak mortgage kanununun da çıkmış olan kentsel dönüşüm kanununu destekler nitelikte olması lazım. Bunun için de ilk şey faiz. Faizin biraz aşağıda olması.
Faiz biraz daha aşağıda olmalıdır diyorsunuz. Evet, biraz da sektöre bakalım. Sektörün alt kademelerine baktığımızda çimento var, demir çelik var, plastik profiller var sizin sektörünüzün içerisinde. Peki buralardaki oranlar nedir? Bu yılı nasıl geçirdi?
Şimdi Türkiye'nin Çimento sektörüyle sağlık gereçleri dediğimiz vitrifiye malzemeleri sektörü Avrupa'da birinci. Çimento, demir çelik, gaz beton Avrupa'da ikinci. Plastik profillerle hazır beton, bunlar Avrupa'da üçüncü. Bu neyi gösteriyor? Büyüklük olarak. Biz demek ki Avrupa pazarlarında kabul görmüş olan bu inşaat malzemeleri kalitesiyle, normuyla gayet yeterli. Şimdi bütün bu malzemeleri Türkiye'de kendi yaptığımız inşaatlarda da doğru şekilde kullanılmasını sağlamamız lazım. Belki soruda daha inşaat...
Yani büyüme yüzde kaçlarda oldu bu sektörün alt kademlerine bakmak gerekirse?
Tamam. Büyüme yüzde, biliyorsunuz inşaat malzemesi eski ülkenin büyüme politikasında inşaat malzemeleri eğer 2 büyürse ülke 1 büyürdü. İnşaat malzemesi 4 büyüdüğünde, inşaat sektörü 4 büyüdüğünde ülkenin büyümesi 2 kesin olurdu. Şimdi bu birazcık oran değişti. Fakat Türkiye içinde büyüme hiç yavaşlamadı. İnşaat sektörümüz, tüm ürettiğimiz malzemeler, söylediğiniz gibi çimento malzemesi, demir çelik malzemesi tamamı şu anda büyüme eğilimli, bir yavaşlama yok. Ama ikinci çeyrek rakamlarını beklememiz lazım.
Peki genel olarak siz Türkiye büyümesini yıl sonunda ne kadar bir öngörünüz var tahmini? Sizin sektöre bağlı paralel.
Türkiye'nin hedeflenen büyümesi bu sene, geçen sene Türkiye, önce bu soruya cevap vermek için geçen seneye bakalım.
Evet.
Geçen sene 2.2 büyüdü Türkiye ekonomisi. 2.2 büyüdüğü zaman ters orantıyla inşaat sektörü neredeyse 0.6, binde 6 bir büyüme gerçekleştirdi. 2013 yılında inşaat sektöründe büyümeyi biz 5 bekliyoruz. Ama bu 5'i yakalamamız için kamu yatırımlarının ikinci dönemde de hızla devam etmesi lazım. Özel sektör yatırımlarında küçülme var. Kamu yatırımlarında büyüme var. Bunun halbuki özel sektöre de teşvik edilerek, teşvikten kastım şu, özel sektör yatırımlarının önü açılmalı. İşte yine demin konuştuğumuz gibi faiz oranları, bunlar da çok önemli. Ve böylece Türkiye eğer inşaatta %4 büyümeyi yakalarsa hedeflenen ülke büyümesi olan %4'ünde yakalanacağına inanıyorum.
Ve biraz yine ben tekrar şeye dönmek istiyorum, derneğe dönmek istiyorum. Siz sektör olarak bir Ar-Ge raporu açıkladınız. Kentsel dönüşüm çerçevesinde yenilikçilik ve Ar-Ge. Hemen bu zaten izleyicilerimize de gösterebiliriz, siz tutabilirsiniz.
Evet. Evet.
Ar-Ge konusunda neler yapılıyor? Çünkü Ar-Ge çok sıkça kullanılan bir terimdir. Peki bununla ilgili gerekli tesisler yapıldı mı? Yani Ar-Ge konusunda ne gibi çalışmalarınız var?
Şunu şöyle söyleyeyim. Türkiye bir sanayi ülkesi. Sanayinin bütün branşlarında aslında Ar-Ge çok önemli ve bu dönemde Sanayi Bakanımız da buna çok hassasiyetle Ar-Ge konusunda teşvikleri var.
Evet.
Şimdi biz bu raporu hazırlarken niye hazırladık? Kentsel dönüşümün her şeyi işte kaliteli olsun, malzeme fiyat odaklı değil, kalite odaklı olsun kentsel dönüşüm. Bunlara çok dikkat edilsin derken kaliteden kastımız şu. Ya bir şeyin sürdürülebilir yaşar olması lazım. Bina ömrüyle eşit olması lazım. Yoksa binanın ömründen evvel daha evvel bitmemesi lazım. Şimdi eski teknolojiyle yapılmış bir malzemenin binada işte şimdi nanoteknoloji var. Güneşte solmayan malzemeler var şu an. Şimdi eski teknolojiyle yapılırsa siz 5-10 sene sonra yeniden kentsel dönüşümü konuşmak zorunda kalacaksınız. O zaman yine belki bu kadar da araziler, arsalar müsait olmayacak. Bizim Ar-Ge'den anladığımız binanın üzerinde yaşayan malın gerçek anlamda doğru olması. Doğru olması neyle olur? Bu malzeme enerji verimliliği taşıyan malzeme olması lazım. Bu malzeme uzun ömürlü olması lazım. Bu malzeme doğru yapılması lazım. Şimdi eğer kentsel dönüşümde Ar-Ge'si yapılmış, inovasyonu tamamlanmış yeni ürünleri devlet teşvik etmeyi ve kullandırmak için zorlarsa bakın o zaman ne olur? Yeni teknolojili binalar üretmiş oluruz.
Evet, yeni teknoloji binalar içinde Ar-Ge şarttır diyorsunuz. Biz de çok teşekkür ediyoruz Dündar Bey. Ve Kentsel Dönüşüm programımızın daha sonuna geldik. Evet, bugün Türkiye İnşaat Malzemeleri Sanayicileri Derneği Başkanı Dündar Yetişener konuğumuzu. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Bizden ayrılmayın. Aranın ardından tekrar birlikte olacağız.